Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlere evde nasıl bir çift dumbbell'la omuz kaslarınızı geliştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Evde omuz kası geliştirmek yani dumbbell'sız biraz zor. Neyle yapabilirsiniz? beş kiloluk e, şişelerle yapabilirsiniz. beş kilo olan damacanalarla. Normal iki buçuk litrelik şişelerle yapabilirsiniz. Onun dışında bir çift dumbbell ama en uygunu olacaktır. Şimdi direkt hareketlerimize geçelim fazla uzatmadan. Evet gençler, ilk hareketimiz lateral raise. Ee, bu hareketi zaten çoğunuz biliyordur. Spor salonunda da çok kez görülmüştür. Dumbbell'larımızı alıyoruz. Kollarımız tam düz olmayacak, biraz kırık olacak. Yanlara doğru açıyoruz, sonra indiriyoruz. Bundan da arkadaşlar ben şu an üç set on iki tekrar yapacağım.
Calhoun, are you mad?
Yeah, whatever you said, take it back. He keep running his mouth, now he quiet, he's on sharp. I go, whoa, that bitch is real fast. He's skinny white boy, but he acting like he chill. Uh, yeah, whatever
Evet gençler, ilk hareketimiz şu an bitti. Bir de yaptığım dumbbell'ların kilosu sekiz kilo. Her bir çift dumbbell'ım var. İkisi de bir tanesi sekiz kilodan. on iki tekrar üç set yaptım. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Evet gençler, şimdi geldi sıra ikinci hareketimize. Bu sefer dumbbell'ları aldık. Lateral raise yapmıyoruz. Dumbbell'ı öne doğru şu şekilde kaldırıyoruz. Böyle. Bundan da üç set on iki tekrar yapıyoruz. Sağ kol için altı, sol kol için de altı oluyor.
you said, take it back. He keep running his mouth, now he quiet, he's on sharp. I go, whoa, that bitch is real fast. He's skinny white boy, but he acting like he chill. Uh.
Skinny white boy, this chopper finna bang. Two red dots at his door, make him dance. I want the chips, yeah, I came for the band. This chopper reloaded, this chopper go bang. Pull up on your shawty, yeah, she sitting on my lap. She fucking with me cause I'm headed straight to the top, uh. No cap, just facts. She tryna give me top in the back of the cab. How, how you tryna tell your shit, you get fucked up?
Evet gençler, şu an ikinci hareketimizi de bitirdik. Hemen beklemeden çok fazla otuz saniye dinlendikten sonra üçüncü hareketimize geçiyoruz. Evet gençler, şimdi geldik üçüncü hareketimize. Üçüncü hareketimizde ise yine lateral raise gibi ellerimizi bu şekilde tutuyoruz. Fakat biraz eğileceğiz ki bu sefer açarken arkaya doğru açalım. Arka omzumuz gelişsin. Bundan da üç set on tekrar yapacağım.
Bad bitch, eat thought wanna fuck, uh. Bitch, we came from nothing to something. There's no stopping us till we head to the millies. We come from the dirt and your bitch wanna fuck me. Who you tryna diss? Cause bitch, you're unlucky. I've been working out and I've never been lucky. I'm tryna get straight to the bread for my family.
Yeah, whatever you said, take it back. He keep running his mouth, now he So sharp, I go, woo. That bitch is real fast, he skinny white boy, but he acts like he sharp, uh, yeah. Whatever he says, take it back. He keep running his mouth, now
Evet gençler, şimdi üçüncü hareketimiz de bitti. Hemen şimdi beklemeden dördüncü hareketimize geçiyoruz. Evet gençler, şimdi dördüncü ve son hareketimize geçiyoruz. Bunda ise elimize bir tane dumbbell alıyoruz. Öne doğru şu şekilde indirip kaldırıyoruz. Bu da ön omuzumuzu geliştirmemizi sağlıyor. Şimdi bundan da üç set on iki tekrar yapacağız.
he so sharp. I go, woo. That bitch is real fast, he skinny white boy, but he acts like he sharp, uh.
Evet gençler, şimdi dördüncü ve son hareketimiz de bitti. Size bugün evde nasıl çok kısa sürede omuz kaslarınızı geliştirebilirsiniz bunu gösterdim. Zaten videonun süresi de şu an altı yedi dakika sürmüştür. Hatta daha fazla on on beş dakikada bile sürmüş olabilir ama siz videoyu iki üç dakika olarak izleyeceksiniz büyük ihtimal. Evde sadece dört hareketle bir çift dumbbell'la nasıl omuz kaslarınızı geliştirirsiniz bunu gösterdim Ramazan ayında. Bu arada formumda bayağı bir düş-, düşüklük olmuş olabilir. Ramazan'da oruç tuttuğum için şu an full devam ediyorum oruca. Ee, o formumda düşüklük olabilir fakat Ramazan bittikten sonra formumuzu tekrar toparlayacağız. Eski halimize döneceğiz, hatta daha da iyi yerlere geleceğiz. Şimdi kısa bir form analizi yapacağız. Ondan sonra videomuzu kapatacağız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Come from the dirt and your bitch wanna fuck me. Who you tryna diss? Cause bitch you're unlucky. I've been working hard and I've never been lucky. I'm tryna get straight to the bread for my family.
Yeah, whatever he says, take it back. He keep running his mouth, now he quiet, so sharp. I go, woo. That bitch is real fast, he skinny white boy, but he acts like he sharp, uh. Yeah, whatever he says, take it back. He keep running his mouth, now he quiet, so sharp. I go, woo. That bitch is real fast, he skinny white boy, but he acts like he sharp, uh.